Merhaba oyun severler, hepiniz Pubg Mobile videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün gene efsane bir video ile karşınızdayım. Yine gelecek 3.1 güncellemesine arkadaşlar. Paraşüt sesimiz değişiyor arkadaşlar. Birazdan sizlere göstereceğim paraşüt sesinin nasıl değiştiğini. Orada biraz ses açacağım. Konuşmayı kesmek istiyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birazdan inecek. Bakın. İnemedi. Neyse. Aşağı atlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazdan açılacak. Bakın. Bence efsane olmuş arkadaşlar. İp sesi falan her şey yani gerçekteki gibi olmuş. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.